Değerli izleyenler, çölyak hastaları için glutensiz ekmek hayati önem taşıyor. Haliliye Belediyesi de kent genelinde yaşayan ve çölyak hastalarına, çölyak hastası olan vatandaşlara ücretsiz glutensiz ekmek yardımında bulunmaya devam ediyor.
Piyasada az bulunan ve yüksek fiyatlara satıldığı için çölyak hastalarının almakta güçlük çektiği ürünler vatandaşların ihtiyaç duyduğu alanlarda hizmetlerini dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla yürüten Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla çölyak ve P K U hastalarının da yanında olmaya devam ediyor. Hijyen standartlarının en yüksek seviyede tutulduğu fırından yararlanan vatandaşlar, kendilerine sağlanan glutensiz destekten dolayı Başkan Mehmet Canpolat ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti. Öte yandan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından Haliliye'de ikamet eden çölyak ve P K U hastalarına periyodik olarak gıda paketi dağıtılıyor.
Şöyle farklı bir uzatsanız.